Değerli dostlar, bir dönemin gün batımına şahitlik etmekteyiz. Bir diğer taraftan da yeni bir devrin gün doğumuna, yeni bir yüzyılın doğumuna hep beraber müşahede edip onun içerisinde yaşamaktayız. Geçtiğimiz dönem haksızlığın, zulmün, adaletsizliğin, merhametsizliğin kol gezdiği, insan onurunun ayaklar altına alındığı, arzın kirletildiği, nesillerin paramparça edildiği, güçlünün zayıfı ezdiği bir çağa tanıklık ettik. Bu geçmiş değil. Fakat birçok taraftan habercisi olan birçok sesi duymakta ve işitmekteyiz ki Allah yeniden mazlumları, mustazafları, ezilenleri, peygamberin dostlarını yeryüzünün idaresine getirip adaleti ve merhameti yeniden insanlıkla buluşturmak istiyor.
Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanlarım vardı. Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız, geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan, yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Şimdi bu cümleden hareketle soruyorum. Resulullah hayatımızın neresinde gerçekten? Resulullah'ı hayatın merkezine taşıyabildik mi? Hayatımızı ona açabildik mi? Hayatın kenarında olan bir peygamberi konuşmuyorum. Hayatın civarında olan bir peygamberden bahsetmiyorum. Hayatı teğet geçen, es geçen, ıskalayan bir peygamberi gündemimize almamız doğru değil. Hayatın ekseninde olan, merkezinde olan.
Ve size bir cümle daha söylemek istiyorum. Kardeşler, hayalimizdeki Muhammed bizim için kurtarıcı olmayacak. Hayatımızdaki Muhammed bizim için kurtarıcı olacak. Muhammed'in hatırasıyla, hayaliyle yaşamaya, hayatımızdaki bir Muhammed'le hareket etmeye, hayatı inşa etmeye, hayata yeni bir disiplin vermeye, hayatın akışını ve seyrini Hazreti Muhammed'in ortaya koyduğu referanslarla tespit ve tayin etme yoluna gitmemiz gerekiyor. Muhammedsiz hayatlar batıldır. Muhammedsiz hayatlar boştur. Muhammedsiz hayatlar basittir. Muhammedsiz hayatlar bayağıdır. Muhammedsiz hayatlar merduttur. Menfurdur. O zaman
Anlamda ihtiyacımız var. Peki kutlu doğumla nasıl